Merhaba, ikinci dersimizde tarih bilimine yardımcı bilimlerden bahsedeceğiz. Arkeoloji, kazı bilimi, heraldik, arma bilimi, kartografya, harita bilimi, kartondan gelsin aklımıza. Numizmatik, para bilimi, bankamatikten gelsin aklımıza. Antropoloji, ırk bilimi, epigrafi, kitabe bilimi, paleografi, yazı bilimi, paleografi, filoloji, dil bilimi. Bunun dışında kimya, karbon on dört testi önemli. Bir şeyin yaşını belirlemek için kullanılan bir metot. Coğrafya bizim için önemli. Kronoloji, zaman bilimi. Şimdi takvimlere geçelim. Ay yılı esaslı takvimi Sümerler, Güneş yılı esaslı takvimi Mısırlılar bulmuştur. Yılı esaslı takvim ayın dünya etrafındaki bir turudur. Ay bu turu üç yüz elli dört günde tamamlar. Güneş yılı esaslı takvimde dünyanın güneş etrafındaki bir turudur. Dünya bu turu üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlar. Türklerin kullandığı takvimler bir. on iki hayvanlı Türk takvimi. İslamiyet'ten önce Türklerin kullandığı takvimdir. Her yıl bir hayvan ismiyle adlandırılmıştır. yirmi bir Mart yılbaşı olarak belirlenmiştir. Bu tarih Türkler tarafından Bahar Bayramı, Nevruz olarak kutlanmıştır. Güneş yılı esaslıdır. Takvim iki. İkinci takvimimiz. İslamiyet'in kabul edilmesinden sonra kullanılmaya başlanmıştır. Başlangıcı Hicret altı yüz yirmi iki olup Hazreti Ömer döneminde oluşturulmuştur. Ülkemizde bir Ocak bin dokuz yüz yirmi altı tarihine kadar kullanılmıştır. Ay yılı esaslıdır. Aylar sırasıyla yirmi dokuz ve otuz gün sürer. üç. Celali Takvim. Büyük Selçuklu Sultanı Melikşah döneminde Ömer Hayyam başkanlığındaki bir kurul tarafından hazırlanmıştır. Güneş yılı esaslıdır. dört. Rumi Takvim. Osmanlı Devleti'nde kullanılmıştır. Güneş yılı esaslıdır. beş. Miladi Takvim. Hazreti İsa'nın doğumu esas alınmıştır. Güneş yılı esaslıdır. Günümüzde kullanılmaktadır. Şimdi bir toparlayacak olursak, Türklerin kullandığı tek ay yılı esaslı takvim hangisidir? Hicri takvimdir. Sadece Hicri takvim ay yılı esaslı, diğer takvimler güneş yılı esaslı. on iki hayvanlı Türk takvimi önemli. Her yıl bir hayvan ismini alır ve güneş yılı esaslıdır. Rumi takvim Osmanlı döneminde kullanılmıştır ve mali işleri düzenlemek için kullanılmıştır.
Celali takvim Sultan Melikşah döneminde Ömer Hayyam tarafından yönetilen bir kurul tarafından hazırlanmıştır. Ve miladi takvim günümüzde kullanılan takvimdir. Ee, Başlangıcını Hazreti İsa'nın doğum yılı olarak kabul eder. Bugün takvimleri ve e, tarih bilimine yardımcı olan bilim dallarını inceledik. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kendinize cici bakın. Tekrar yapmayı ve ders çalışmayı, bunları da not almayı unutmayın. Videoları tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Not çıkarabilirsiniz.